Hepinize merhaba. Dün video çekmeyi unutmuşum. O yüzden hemen sabah kalkıp çekiyorum. Dün ne yaptım? Dün geometri ve fizik çalıştım. Aslında programım böyle değildi ama işte kargodan kitaplarımın gelmesini bekliyorum. Daha da düzenleyeceğim. Şimdi ne yaptım? Mikro orijinalden üçgende açıyı bitirdim. Arada birkaç tane boş sorum var. Bunu tek oturuşta 2 saatte bitirdim. Bakın fark ettiyseniz şeyi full boş bıraktım. Pusulayı. Çünkü pusuladan hiç anlamıyorum. Pusula sorularını da yapamıyorum. Neyse. Fizikten ne yaptım? Fizikten çok önemli bir üniteyi bitirdim. Hareket ve kuvvet. Çok önemli bir ünite. Testlerini çözmedim çünkü benim için hem çok uzun sürdü hem de önemli olan konuyu anlamaktı. Şöyle göstereyim. Testlerini daha çözmedim. Arkadaşlar benim için dediğim gibi önemli olan konuyu anlamaktı. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ertuğ Hoca dersi anlatırken bu iki cismin kuvvet diyagramını çizdi. Ben de bunları not aldım, tamam mı? Dediği şeyleri. Yani kitapta yazmıyor bunlar. Şunları anlattı. Ben de not aldım. Dedim ki acaba kendim de yapabilecek miyim? Ezbere kaçmasın dedim. Bunlar sağa doğru itiliyor ya. Ben de aynılarının sol versiyonunu yaptım. Gördüğünüz gibi. Ve sorduğumda, ChatGPT'ye de sorduğumda doğru yaptığımı söyledi. Bence de doğru yaptım. Ya bilirsiniz bu kuvvet diyagramı hepimizin baş belasıdır. Göstermesi çok zordur. Biliyoruz bunu hepimiz. Dolayısıyla bunu yapabilmek, dün tüm kafamı buna yordum. Sürtünme kuvveti harekete ters yönde hareketi engelleyici değildir. Sürtünme kuvveti birbirinin zemininden kaymasını engelleyecek kuvvettir. Yani doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum ama kaymayı engelleyici kuvvet diye söyleyebilirsiniz. Bakın sürtünme kuvveti iki yüzeyli birbiri üzerinden kaymasını engelleyici kuvvettir. Aslında doğru söylemişim. Kaymayı engelleyici. Kaymayı engelleyici dediğiniz anda olay bitiyor. Bakın mesela ben burada alttaki cismi çekiyorum. Tamam mı? Alttaki cisim çekildiğinde üstteki cisim şu tarafa gitmesin diye alttaki cisim de üstteki cismin gelmesini isteyecek. O yüzden sola doğru kuvvet uygulayacak.
Sonra üstteki cisim de sola doğru gittiğinde eylemsizlikten dolayı burada durma isteğinden kaynaklı sağa doğru bir kuvvet olacak. Zemin cismin gitmesini istemeyecek. Cisim sola doğru gidiyor. Cismin gitmesini istemeyecek. O yüzden sağa doğru kuvvet oluşacak. Yani kuvvet oluşacak dediğim doğru mu bilmiyorum ama siz beni anladınız. Sonra alttaki cisim de zemini kendisine doğru götürmek isteyeceği için o da sola doğru bir kuvvet olacak. Mesela burada bakalım. Burada da bakın kaymayı önleyici mantığını anladığınızda her şey bitiyor. Üstteki cisim çekiliyor. Üstteki cismin çekildiğini hayal edin. Alttaki cisim üstteki cismin böyle fırlayıp gitmemesi için sağa doğru bir kuvvet uygulayacak. Üstteki cisim de kendisiyle birlikte alttaki cismi götürmek isteyeceği için sola doğru kuvvet uygulayacak. Sonra şu zaten şu mantıklar aynı mantık. Zemin cismin gitmesini, kaymasını istemeyecek, sağa doğru bir kuvvet uygulayacak. Cisim de kendisiyle birlikte zemini götürmek isteyeceği için sola doğru bir kuvvet uygulayacak. Bu şekilde. Bilmiyorum anladınız mı? Ama kaymayı önleyici dediğiniz anda pil bitiyor arkadaşlar. Mantığı bu. Bu kadar basit. Evet. Bu zaten TYT kısmı ama hoca TYT kısmını bile, yani Ertan Hoca TYT kısmını bile AYT kadar detaylı anlatmış. Bu benim işime gelir. Neredeyse AYT kadar detaylı. Bu benim işime gelir. Sadece şeyler yok biliyorsunuz. Genç K, yaşlı K dediğimiz hızınızın sabit olmadığı, yaşlı K'da hatırladığım kadarıyla ivmenin negatif yönlü olduğu ve hızla ivmenin zıt yönlü olduğu, dolayısıyla cismin zamanla yavaşlayacağı, genç K'da ise ivmenin pozitif olduğu ve ivme ile hızın aynı yönde olduğu ve cismin giderek hızlandığı grafikler. Bunlar yok TYT'de. TYT'de doğrusal olan grafikler var. Yani hızın sabit olduğu, ivmenin sıfır olduğu grafikler var bu şekilde. Bir de akşam uykumun gelmesine yakın çok çok az şey yaptım. Göstereyim size. Kaç soru? 6 soru. 6 soru. Ardışık sayılar yaptım. Şimdi ardışık sayılara devam edeceğim. Bugün hem ardışık sayıları bitirmek istiyorum. Hem de basamak kavramını bitirmek istiyorum. Sadece artık fonksiyonlara ve problemlere geçmek istiyorum. Çünkü bu problemden önceki konular cidden çok sıkıcı. Problem çözmeyi seviyorum. En azından böyle denklem çözüyorsun. Eğlenceli oluyor falan. Fonksiyon zaten bayılıyorum abi. Yani bir an önce geçmek istiyorum şu konulara. Yani bu çok ama çalışmak zorunda olduğum için de mecbur çalışıyorum, bu kadar yani. Bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp yorum yapabilirsiniz. Tercihen de abone olabilirsiniz. Bu kadar. Minik bir disclaimer. Bu kadar. <laughs> Minik bir hatırlatma diyelim. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.